İnşallah bir ömür boyu mutlu ve bahtiyar olursunuz.
İnşallah.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz Hayri abi.
Çok şükür bugünleri gösterene.
Ee, sözlendiniz, bundan sonra birbirinize emanetsiniz. Hep gülün böyle inşallah.
Allah tamamını erdirsin Yılmaz.
Sağ ol abi.
Alo Filiz.
Ailemize hoş geldin kızım.
Feride, ben dışarıdayım, biraz gelebilir misin?
Tamam, hemen çıkıyorum. Merhaba.
Merhaba Feride.
Bu manzarayı görmesen daha iyiydi.
Yılmaz hiç vakit kaybetmemiş. Artık her şeyi daha net görebiliyorum. Yılmaz beni hayatından çoktan çıkarmış zaten.
Çok üzgünüm Filiz.
Merak etme, ben gayet iyiyim. Daha önemli sorunlarımız var. Ömer'i hapishaneden çıkarmalıyım.
Ömer nasıl, iyi mi?
İyiyim diyor ama hapishanede ne kadar iyi olunur ki? Sana bunu gönderdi.
Keşke ben de ziyaret edebilsem. Keşke Ömer'i görebilsem.
Çok sevinirdi ama ailesi dışında kimseyle görüştürmüyorlar biliyorsun.
Benden çok selam söyle, olur mu?
Hı hı.
Bir de onu çok sevdiğimi.
Tamam, söylerim. Hadi gir artık. Hoşça kal. Feride, ona buraya geldiğimi, beni gördüğünü söyleme olur mu?
Tamam, söylemem.
Yine mi sorun çıkardın Cafer? Uslanmayacak mısın sen?
Estağfurullah komutanım.
Islah olmayacaksın, anlaşıldı.
Bu adam kendi arıza çıkardı. Suçum yok vallahi müdürüm.
Yalan söylüyor.
Sen sus. Ben kimin ne olduğunu bilmiyor muyum? Sana bin defa hoş geldin dayağı yok demedim mi? Atın şunu hücreye.
Ulan sosyete çocuğu. Daha işimiz bitmedi seninle. Vakti gelince cilalayacağım seni, bilmiş ol.
Elinden geleni ardına koyma.
Yürü Cafer yürü. Bir de horozlanıyorsun. Vallahi müdüre söylerim. İyice duman edersin hadi. Yürü.
Gel abi sen şöyle elini yüzünü yıka.
Yakışıklı.
Ee, artık senin de başın yandı aslanım.
Aa, o da ne demek Salih?
Yılmaz başına gelecekleri bilsin Fahriye. Ben arkadaşlık görevimi yapayım da.
Demek öyle. <laughs> Evde görüşürüz biz seninle.
Aman.
Yandın sen Salih. Vallahi Fahriye kardeşimin elinden kurtulamazsın artık.
Aa, dokunmayın damadıma.
Heh.
Allah ağzınızın tadını bozmasın.
Amin.
Feride, bizi tebrik etmeyecek misin?
Etmedim değil mi? Kusura bakmayın. Mutluluklar dilerim.
Sağ ol.
Neyse Salih, hadi biz artık gidelim.
Hadi o zaman.
Bana da müsaade.
E, zengin kalkışı yaptınız.
Evli evine vakitlice gidelim.
Yılmaz beni de eve bırakabilir misin?
Tabii.
Biraz daha kalsaydın kızım. Kızım.
Ay anne sen de daha ilk günden kızı sık boğaz etmesene. Aslı dikkat et, annemden çekeceğim var vallahi.
Hadi.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.